Geçinebiliyor musunuz acaba?
Yani şu şartlarda biraz zorlanıyorum.
Yani çok zor.
Geçiniyoruz tabii ama hani çok iyi olduğunu da söyleyemeyiz tabii.
Her gün zam, her gün zam. Artık marketlere giremiyoruz korkudan. Çocukların isteklerini karşılamıyoruz. Yani kendi isteklerimizi de karşılayamıyoruz.
Yani ücretler genel olarak enflasyonun altında ezildi ama siz ne düşünüyorsunuz?
Kendi ücretimle yani bekar olduğum için zorlanıyorum. Yani her şey iki katı olduğu için yaşam şartları gerçekten çok zorlaştı.
Alım gücü çok kötü bir şekilde düştü. Yani verilen zamlar hiçbir şeye yaramadı.
Peki aslına bakarsanız her gün yeni zamlarla uyanıyoruz ama bu zamların durdurulmadığı müddetçe sizin ücretlerinizde zam yapılmasının bir anlamı kalıyor mu?
Maalesef. Yani biraz rahatlayacağız dedik ama bu gelen son zamlardan sonra daha da berbat oldu.
Yine aynı duruma düştü.
<laughs> Daha da berbat oldu. Yani bir kalıp peynir şu an nereden baksanız 100-120 arası değişiyor. Bir kahvaltılık alacağız desek eti sucuğu şeyi geçtik 400-500'ü buluyor. Ki bir asgari ücretle geçinene çok zor.
Aslında birçok şeyden yararlanamadığı, birçok şeyi yiyemediğini anlıyoruz biz asgari ücretlilerin.
Evet, ki biz iki kişi çalıştığımız halde yettiremiyoruz ama tek asgari ücretle geçinene Allah yardım etsin.
Her şeyi tekele, rakıya, içkiye, ne bileyim bunlara bağlamış durumdalar. Hani sanki dünya, yani Türkiye'yi bunlar kurtaracakmış gibi. Her gün onlara zam geliyor. Onlara alışmıştık artık. Onlar bitti bu sefer marketlerde. Yani bugün aldığınız şeyi yarın alamıyorsunuz. Mesela sabah işe gidiyoruz. Hani iki tane poğaça alalım diyoruz. Ekmekten pahalı yani bir 4 lira olmuş bir poğaça. Hani düne kadar simit hesabı üzerinden yapılıyordu her şey. Şimdi simite vurduğun zaman yok hani. 3 öğün simitle geçinemiyoruz.
Artık simit bile alamaz duruma geldi.
Alamıyoruz. Yani insanlar alamıyor. Vallahi alamıyor. Simit olmuş 5 lira. Yani tamam 4 lira 5 lira. 4 liradan hesapla 4 kişiyiz. Kişi başı günde yani ikişer tane simit yediğini düşün. 8 tane simit yapar. 8 tane simit ne yapar? 32 lira yapar bir öğünde. 3'ten çarp. Günlük 100 lira yapar. Ayda 3000 lira para yapar. Bunun yanına hiç mi bir şey yemeyeceksin, içmeyeceksin, giymeyeceksin? Yiyemiyoruz, ayakkabılarımız, elbiselerimiz ortada, alamıyoruz. Hayat pahalı, bir pantolon almaya kalkıyorsun 250-300 lira. Bir ayakkabı olmuş 300, en kötüsü yani hani dandik dundik yani bir ay iki ay giyebileceğim bir ayakkabı olmuş 300-400 lira. Karın tokluğunu bir tarafa koyuyoruz. Kuru ekmek yiyelim diyoruz, kuru ekmek yiyelim diyoruz. Hani onun üzerinden hesap yapıyoruz. Onu da yapamıyoruz artık. Yani gidiyoruz işe, geliyoruz eve. Hani sadece düşünüyoruz nasıl geçiniriz, nasıl yaparız. Gidişatımız gerçekten hiç iyi değil. Çünkü neden? Petrol zamları ortada. Yani herkes ağlıyor. Sadece biz değil yani işçiler değil, işverenler de ağlıyor. Servisçilere bakıyorsun, servisçiler ağlıyor. Minibüse binemiyoruz. Minibüsçüler yani bir olmuş buradan bir Gebze'ye gidiyoruz. 15 lira olmuş ya. Nasıl bir yani bir servisi kaçırdığımızı düşünüyorum. Korkuyorum şu an servis geçecek mi diye. Geçtiği zaman 15 lira vereceğim yol parası.
Yani siz hesaplayın artık, gerisini siz hesaplayın.
Peki mesela bu sorunlar nasıl çözülebilir? Örneğin işte enflasyonun bu kadar artması, bizim bunların fiyatların altında ezilmemiz nasıl çözülebilir bu sorunlar?
Valla en kolay yolu mecburen bu fiyatların ya durduracaklar ya güzel bir ücretlendirme yapılacak. Başka yolu yok. Elektriğe zam, doğalgaza zam, her şeye zam var şu an.
İşçilerin de, emekçilerin de, emeklilerin de maaşları yükselmesi gerek.